Güzel Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Mahmut Toğrul, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Bugün Müslüman alemi için mübarek Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Ben öncelikle Ramazan'ın mübarek olmasını, Ramazan ayında tüm duaların barış, eşitlik ve adalet için olmasını, zulmün ve acının son bulmasını temenni ederim. Sayın Vekiller, Sayın Genel Kurul, çocuk yoksulluğu ile ilgili verdiğimiz önerge üzerine söz aldığım Genel Kurulu, Genel Kurul'un sevgili emekçilerini ve ekranları başında bizleri izleyen sevgili yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz gerçekten derin bir iktisadi kriz içerisinde. İnsanlar en temel ihtiyaçlarını karşılayamaz durumda. Barınamıyor, yeteri gıdayı alamıyor ve maalesef çok ciddi bir ekonomik kriz her kesim tarafından hissediliyor. Ama bu derin iktisadi krizden en çok etkilenenler maalesef çocuklarımız. Değerli milletvekilleri, bakın OECD ülkeleri içerisinde çocuk yoksulluğunda ülkemiz birinci sıradadır. Derinleşen bu ekonomik krizle beraber çocuklar maalesef temel besin gıdalarına dahi ulaşamıyor. Çocuklar yetersiz beslendikleri için ciddi fiziksel, ruhsal ve zihinsel gelişim sorunlarıyla karşı karşıya. Şimdi bakın, TÜİK'in 22 Mart 2022 yılı için açıkladığı bir rapora göre Türkiye'de 6 aylık ve daha yukarı yaştaki çocukların %62,4'ü her gün sadece ekmek veya makarna gibi yiyeceklerle beslenmek zorunda kalıyor. Yine çocukların sadece %12,7'si her gün et, tavuk veya balık alabiliyor. Ve yine çocukların %10 veya 10,9'u fasulye, nohut, mercimek gibi kuru baklagilleri alabiliyor. Sebze ve meyveye ulaşım oranı da bu seviyelerde neredeyse. Sayın vekiller, çocuk yoksulluğunun sonuçları gelecek nesiller için gerçekten büyük bir sorun olmaya devam ediyor. Bakın, çocukların sadece bedensel gelişimleri de etkileniyor. Çocuklar, dikkat ederseniz nesil bodurlaşıyor, boy kısalığı ve benzeri fiziksel rahatsızlıkların yanında aynı şekilde zihinsel ve psikolojik sorunlar da baş gösteriyor. Tabii bu sorunlar aynı zamanda bu çocukların örneğin sanatsal faaliyetlere ulaşımını da engelliyor. Bakın, yine bu rapora göre Sanatsal faaliyetlere katılım son 12 ayda hiçbir sanatsal faaliyete katılmayanların oranı %40'ların üzerinde. 12 ayda ne bir tiyatro, ne bir sinema, ne de bir sanatsal faaliyet gösterebiliyor. Bu da tabii ki çocukların gelişimi üzerinde son derece etkili. Yine yoksulluk çocukların eğitime ulaşmanı da engelliyor. Maalesef çocuklar çocuk yaşta işçilikle, çocuk işçiliğiyle tanışıyorlar. Özellikle çıraklık eğitimi, açık ortaokul, açık lise gibi olanaklar çocukları daha çok ailelerine katkıda bulunmak üzere örgün eğitimden alıkoyuyor ve daha çok çocuk işçiliğine yönlendiriyor. Bugün ülkemizde resmi rakamlara göre 720 bin çocuk işçi var. Ve 616 çocuk işçi maalesef yaşamını yitirmiş. Bakın benim vekili olduğum Gaziantep'te, Ünaldı'da, Karatarla'da gidin terzi atölyelerine bakın. 7, 8, 9 yaşında çalışan onlarca çocukla karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu çok ciddi bir sorundur. Çocuk işçiliği çocukların bedensel gelişimini de engelleyen, oyun çağında olması, eğitim çağında olması gereken çocuklar çocuk işçiliğiyle karşı karşıya bırakılıyor. Sayın vekiller, bu konu gelecek açısından son derece önemlidir.
Tamamlayın sözlerinizi.
Bu konuyu gündeme alıp gelecek nesillerimizin sağlıklı olması, protein eksikliğinden dolayı malnütrisyon veya obezite sorununu yaşamaması, önümüzdeki nesillerin sağlıklı olması için bu meclise önemli görevler düşüyor. Gelin çocuklarımız için çocuk yoksulluğunun önündeki engelleri kaldıralım, çocuk yoksulluğuna son verecek bir çalışma yürütelim. Tüm bu meclis bu konuda görev alsın, sorumluluk alsın ve gelecek nesillerle ilgili böylesi bir sorunu hep birlikte ortadan kaldıralım. Devlet çocukları korumakla yükümlüdür. Bu görevini oynamak zorundadır diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.